Merhaba arkadaşlar. Birinci derste Simple Present Tense'in kişilere göre çekimini ve İngilizce'deki cümle yapısını öğrenmiştik. Şimdi kısaca hemen şeyden bahsetmek istiyorum. Biz bu Simple Present Tense'i nerede kullanacağız? Habits dediğimiz şey alışkanlıklar. Yani alışkanlıklarımızı söylerken, düzenli olarak yaptığımız şeyler, rutinler, rutinlerimizi söylerken ve bilimsel olgularda işte güneş doğudan doğar, su 100 santigrat derecede kaynar gibi bilimsel gerçeklerden bahsederken biz simple present tense kullanıyoruz. Bunu unutmamamız lazım. Hemen bunlara nasıl diyeyim örnek verelim. Mesela alışkanlıklar için I smoke ya da I don't smoke. İşte sigara içiyorum, içmiyorum diyebilirim. Rutinler için I wake up at 7 a.m. every morning diyebilirim. Mesela işte her sabah saat 7'de uyanıyorum diyebilirim. Scientific facts, bu da bilimsel olgular. İşte diyelim ki mesela water boils at 100 Celsius degree. İşte su 100 santigrat derecede kaynar. Boil kaynamak. Bunun gibi örnekler verilebilir. Siz de yorumlar kısmına istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. Beğenip abone olabilirsiniz. Görüşürüz.